Mecliste ardı arkasına yeni E Y T açıklamaları gelmeye devam ediyor. Mecliste E Y T için sert sözler duyuldu. Sizi kurtaramayacak dendi arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde devam eden bütçe görüşmelerinde söz alan C H P Kütahya Milletvekili Ali Fazıl Kasap, E Y T'lerin verilmeyen haklarından bahsederek yapacağınız reformlar da sizi kurtarmayacak deniyor arkadaşlar. Sayın Kasap E Y T konusunu gündeme getirmiş, iktidara seslenmiş, yapacağınız reformlar sizi kurtaramayacak demiş. Sayın Kasap, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'a seslenerek, Sayın Bakanım, binlerce, beş yüz bine yakın insanımıza, milyonlara yakın insanımıza sosyoekonomik destek sağladınız. Takdire şayan bir durum. Emeklilerin maaşlarını ödediniz, lütfettiniz. Kamuda taşeron kalmayacak demiştiniz. Sizden önceki halef, selef, bakanlık, kamuda maalesef şu an taşeron olarak çalışan, hatta işsiz kalanlar var. Jokerler kadro dışı kaldı. E Y T'lilerin hakkını verecektiniz, söz verdiniz, maalesef verilmedi. Eşit işe eşit ücret sağlamadınız. üç bin altı yüz gösterge gerçekleşmedi. Ama bu arada bunca yapmadıklarınızın yanında çok ciddi bir şey yaptınız. Sayıştay raporlarıyla sabit olmak üzere inkar etseniz dahi yaklaşık dört yüz yirmi bin kişiye yersiz usulsüz ödeme yaptınız.
Kişiye yersiz ve usulsüz ödeme yaptınız. Bu ödeme yaptığınızı önce inkar etseniz dahi bütçe konuşmalarında bakın Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün dört yirmi iki iki bin yirmideki yazısı şu şekilde: altı yüz doksan milyon lira civarında bir bedeli kabul ettiniz. Siz diyorsunuz ki bütçe konuşmalarınızda tutanaklarda yazıyor. Sadece üç yüz on iki kişiye yersiz ödeme yapmışız. Yani burada istatistik bilen, ekonomi bilen insanlar var demişsiniz, dediniz. Ben de oradaydım. Sosyal yardımlaşma ve dayanışmayı teşvik fonu gelirleriniz var. Bakın nerelerden geliyor? Gelir ve kurumlar vergisinin yüzde iki nokta sekizi, trafik para cezalarının yüzde ellisi, RTÜK gelirlerinin yüzde on beşi, bütçeye konulan ödenekler ve her nevi bağış ve yardımlar ve diğer gelirler. Sizin böyle bir fonunuz var ve bu fonu fütursuzca kullanıyorsunuz. Muhasebatı yok, muhasebe kayıtları yok, Sayıştay raporlarında yazıyor. Sayın Bakan, nasıl yaptınız dört yüz yirmi bin kişiye? Bu arada gerçekten engelli olan insanlarımızı burada tenzih ederim. Onlar bu konuda zarar görmeyecekler. Ayrıca Sayın Bakan, biz de istatistik biliyoruz. Ben tıp doktoruyum. Biyoistatistikte bir dersimiz var. Bir yıl istatistik gördük. Hangi rakamın anlamlı, anlamsız olduğunu biliyoruz. dört yüz yirmi bin çok anlamlı ve manidar bir rakam. yedi milyar lira da çok çok manidar. Şöyle manidar, size onu izah edeyim. beş tane bakanlığın bütçesine eşdeğer. beş bakanlık bütçesi.
Siz yedi yüz yedi milyar lira, yedi milyon değil, yedi bin lira değil, yedi yüz bin lira değil, yedi milyar lira iki bin on sekiz ve on dokuz Sayıştay raporuyla belgeli. Engelli olmadığı halde engelli ücreti, engelli bakım maaşı verilen binlerce insan var. Ve hepsi seçim dönemlerine gelmiş. Büyük bir tesadüf. Bu parayla Sayın Bakan neler yapılabilirdi? Hani hep övündüğünüz o şey var ya, yirmi tane şehir hastanesi, otuz beş bin tane konut. K Y K borçları iptal edilebilirdi, E Y T borçları iptal edilebilirdi, E Y T'liler şu anda emekli olurlardı. Ayrıca Bağkur borçları alacakları iptal edilebilirdi Sayın Bakan. Ama siz yapmadınız. Bunun yerine ne yaptınız? dört yüz yirmi bin kişiye iki yılda yersiz ödemeler yaptınız ve bunlar engelli değildi. Ha kimler engelliler mağdur edildi bu arada? Bakın yüzde doksan beş raporu var. Yüzde doksan beş. Bu şahıs alamıyor. Sadece gözlerini oynatabilen bir engelli var. İki yıllık raporu var. Ömür boyu rapor verilmesi gereken. Sadece gözlerini oynatabiliyor. Sadece gözlerini. Ve siz bu şahıslara maaş bağlamadınız. Dört ay maaşını kestiniz. Şu anda evinde. Size şunu söyleyeceğim. Bir sağlıkçı olarak şu anda hükümeti bulunduğu tablo nasıl bir tablo? Çoklu organ yetmezliğine girdiniz. Çoklu organ yetmezliği. Bir bakan düşünün, hastanesi var, devletin kurumlarından yer kiralıyor. Bir bakan düşünün, otelleri var, oteller zinciri var. Bu şahıs devletin hem kiracısı hem devletin başında duruyor. Bir şahıs var, üç beş yerden maaş alıyor, bakan. Bir bakan var, özel okulları var. Birkaç yerden maaş alan bakanlarınız var. Nereden tutsanız kopuluyor. Gangren olmasın diye kol kestiniz en son Instagram'da. Instagram'da istifayı öğrendik. Reform diyorsunuz. Reformun Türkçe karşılığı Türk Dil Kurumu'ndaki karşılığı ıslahata eşdeğer geliyor. Bir ıslahat fermanı vardı, bir de Martin Luther King vardı. Hangi haklarınızdan vazgeçeceksiniz? Bir. İkincisi, şöyle söyleyeyim,
Tamamlayın efendim.
yoksulluk girmiş, yasaklar girmiş. Siz bu yasaklar ve bu yolsuzluklara kendiniz meylettiğiniz müddetçe emin olun reform da sizi kurtarmayacak. Sayın Bakan, siz teknolojiyi de yakından biliyorsunuz, istatistiği biliyorsunuz. Eğer yoksa teamül haline geldi artık, onu da size söyleyeyim. Instagram hesabınız yoksa size Instagram hesabı açalım. Sizi istifaya davet ediyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Tamamlayın efendim.
Yoksulluk girmiş, yasaklar girmiş. Siz bu yasaklar ve bu yolsuzluklara kendiniz meylettiğiniz müddetçe emin olun reform da sizi kurtarmayacak. Sayın Bakan, siz teknolojiyi de yakından biliyorsunuz, istatistiği biliyorsunuz. Eğer yoksa teamül haline geldi artık, onu da size söyleyeyim. Instagram hesabınız yoksa size Instagram hesabı açalım. Sizi istifaya davet ediyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Bu ödemeyi yaptığınız önce inkar etseniz dahi bütçe konuşmalarında Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün yirmi iki sıfır dört iki bin yirmideki yazısı şu şekilde. altı yüz doksan milyon lira civarında bir bedeli kabul ettiniz. Siz bütçe konuşmalarınızda tutanaklarda yazıyor. Sadece üç yüz on iki kişi ödeme yapmışız. Yani burada istatistik bilen, ekonomi bilen insanlar var. Ben de oradaydım ifadelerini kullanıyor, E Y T mağduriyetini gündeme getiriyor. Sayıştay raporlarında hak etmeyen birçok kişiye ödeme yaptınız ama E Y T'lilerin haklarını vermediniz diyor arkadaşlar. Sayın Kasap dört yüz yirmi bin kişiye yapılan usulsüz ödemenin Sayıştay raporlarında da geçtiğini kaydediyor ve eğer bu usulsüz ödemeler yapılmasaydı birçok sosyal yardımın yanında E Y T borçları iptal edilebilirdi. E Y T'liler şu anda emekli olurlardı diyor arkadaşlar. Gerçekten de hükümetin, iktidarın fuzuli harcamaları çok fazla. E Y T mağdurları da zaten bundan şikayetçi. Tamam diyorsunuz ki E Y T'nin bir maliyeti var. Bu maliyeti karşılayamayız. Ama gelin görün ki başka nelere para harcanmıyor ki E Y T mağduriyeti giderilmesin. Umuyoruz meclisteki bu E Y T açıklamaları devam eder. Umuyoruz E Y T konusu daha fazla gündemde kalmaya devam eder. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar.